Merhaba dostlar, yeni bir videoda tekrardan sizlerle birlikteyim. Videomuzun konusu ekranda da gördüğünüz gibi D T doksan iki sıfır beş M artı. Arkadaşlar yan taraftaki markaya dikkat etmeyin siz. Genelde model olarak budur. D T doksan iki sıfır beş M artı diye üretilen ama farklı renkler, farklı markalarla piyasada satılan bir ürünün iç yapısını ayrıntılı bir şekilde sizlere paylaşmaya çalışacağım. Tabii ki detaylara geçmeden önce her zamanki gibi henüz kanala abone olmamış olan dostlar varsa aramızda videonun sağ alt köşesinde abonelik butonumuz mevcut. Abone olup bildiri butonumuzu açarsanız daha sonra paylaşacağım videolardan erken haberdar olabileceksiniz. Ayrıca açıklamalar kısmında sizleri bekleyen Instagram, Facebook, Twitter adreslerimiz mevcut. Onlara katılıp takip edebilir, iletişime geçebilirsiniz. Katıl butonumuzdan da kanalımıza destek vermek açısından bütçeniz dahilinde katıl butonumuzun ayrıcalıklarından faydalanabilirsiniz. Arkadaşlar ürünün daha önce videolarını açtım. Şurada gösterecek olursam. Ee, aslında üstünde bir çalışma yapıyorum. Daha sonraki videoda sizinle paylaşacağım. Öncelikle arkadaşlar ürünümüz bayağı kaba saba bir ürün. Ee, geniş bir ekranı var ama çok fazla fonksiyonel değil. Ee, aydınlatması olmayan bir ekran. Elimde aslında bu ekranın alt kısmını aydınlatacak bir e, sert, yani şöyle cam tarzı bir plak olmuş olsaydı aydınlatmasını yapardım ama direkt ledleri arkadaşlar kullandığım zaman maalesef aydınlatma olayında e, başarılı olamadım. Çünkü direkt ledleri kullandığımız zaman ledler e, tabii ki sırıtıyor, yani belirli noktalarda e, yansıma yaptırıyor ve sırıtıyor. Yani size tavsiyem şöyle cam plastik bir plakanın içine ledlerin uçlarını yerleştirirseniz, şöyle arkadaşlar varsayalım şu bir cam plaka, şurada bir cam plaka yerleştirip enerjiyi verdiğiniz zaman ekranınızı gayet güzel bir şekilde aydınlatabilirsiniz. Elimde o olmadığı için aydınlatma olayından vazgeçtim. Farklı işlemler yaptım. Daha sonraki videolarda paylaşacağım. Şimdi ürünümüzün iç yapısını gösterecek olursa arkadaşlar, ürünümüz şu şekil açıldığı zaman dört adet vida ile açılıyor arkadaşlar. Bu arada belirteyim. dört adet vidasını açtıktan sonra tabii ki şu an bu parçalanmış hali arkadaşlar. Şu görmüş olduğunuz bizim ayar bölümümüz. Ayar bölümümüzün bilyeleri burada arkadaşlar. iki adet bilye, bunları kaybetmiyorsunuz. Bu bilyeler ne işe yarıyor? E, çırt çırt ses çıkartması ve tabii ki e, ayarlamış olduğunuz ayarda durması e, sağlıyor. Aynı zamanda şurada da iki adet yay kısmımız var arkadaşlar. Şöyle yakından göstereceksem. Bu yayların da burada olması gerekiyor. Bu yayların tabii ki bu bilyeleri e, sizler bu ürünü kapattıktan sonra e, bu bilyelerin şuradaki gözenekler üzerinde dolaşmasını sağlıyor arkadaşlar.
Ayrıca ürünümüzde on off tuşları ve hafıza tuşu var arkadaşlar. Ürünün e, şu temas olayını da gösterecek olursam sizlere, gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bunlar e, sizin yaptığınız e, normal voltmetre ayarlarını yaparken bu görmüş olduğunuz bakır çelik e, yaylar bunların üstünde dolaşıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şöyle bir sistem yapılmış. Şöyle biraz yakından göstereyim sizlere. Yani her e, bir kademe farklı bir işlem yapmakta arkadaşlar üründe. E, sizin işleminizi yapmak açısından yapılmış. Şimdi buradan e, arka kısmını gösterecek olursam, bu arada arkadaşlar şunları da göstereyim sizlere. Bunlar prob e, çıkışlarımız. Bu prob çıkışlarımız çok basit, dandik yapılmış arkadaşlar. Yani metalin de daha kötüsü yapılmış ve e, temas olayı çok kötü. Eski, yani daha doğrusu kaliteli e, multimetre, voltmetrelerde belki görmüşsünüz, bakır e, güzel e, proplar kullanılmış ama bunda maalesef tenekeden yapılmış proplar e, yapılmış e, ve bu proplar tabii ki e, teması, yani ölçüm esnasında size e, bir dengesizlik, yani ölçüm esnasında dengesiz bir ölçüm yapmanızı sağlayabiliyor. dört adet probumuz var arkadaşlar. Propların yuvası da şuradadır. Görmüş olduğunuz gibi. Bu dört adet probumuzu söktük. Şimdi ürünün aslında bunları sökmeden de ürünü yerinden çıkartabilirdik ama proplar dediğim gibi dandik olduğu için e, kopulması ihtimaline karşı uğraşmak istemedim arkadaşlar. Şurada görmüş olduğunuz gibi lehimlerini birazdan tekrardan yapacağım. Bu da aslında bizim e, akım amper ölçen bakır telimiz arkadaşlar. Burada bir bakır tel kullanılmış. Üründe şöyle baktığım zaman bir sigorta falan göremedim. Normal bildiğimiz e, eski sistem sigortalar normalde kullanılır. Örnek olarak şu ölçü aletinde normal bildiğimiz standart sigorta kullanılır ama maalesef bunda kullanılmamış. Şöyle gösterecek olursam D T seksen üç sıfır D. Bunda o sigorta olayı kullanılmamış arkadaşlar. Ayrıca şurada bir buzzerimiz var. Normal hoparlör aslında, buzzer değil. Aktif buzzer değil. Hoparlör. E, tabii ki hoparlöre buzzer sesi gönderiliyor. E, ayrıca arkadaşlar enerji olayımız şuradan artı eksi dokuz voltluk piller için şuradan enerji olayı verilmiş. Şöyle yakından göstereyim sizlere. Artımız arkadaşlar, kırmızımız buraya gelmekte. Eksimiz şuraya gelmekte arkadaşlar.
Şu şekilde gösterecek olursam şuraya gelmekte. Tabi biraz zoom yapayım. Ve e, tahminimce arkadaşlar yanılıyor olabilirim ama şurada bir transistörümüz var. Galiba dokuz voltu e, şu görmüş olduğunuz transistör üzerinden beş altı volta düşürdüğünü tahmin ediyorum. Tamam, ölçmedim ama tahminimce söylüyorum arkadaşlar. Yani ürün galiba beş voltta çalışıyor. Belki de yanılıyor olabilirim. O konuda fazla yorum yapmayacağım. Sadece kişisel düşüncemi söylüyorum. Arkadaşlar ana entegremiz burada. Kartın üzerine yapıştırılmış epoksi sert bir yapıştırıcı ile yapıştırılmış. Ana entegremiz budur. Asıl ekrana ekran işlemlerini yapan, şurada görmüş olduğunuz gibi vidalarını sökmüşüm. Birazdan oturtturacağım. Arkadaşlar ondan sonra yaklaşık üç adet farklı entegreler kullanılmış. Şöyle yakından zoom yapmaya çalışayım. Üstündeki değerleri göstermek açısından. Bu bir adet entegremiz arkadaşlar. Ondan sonra küçük iki adet entegre de kullanılmış arkadaşlar. Onları da göstereyim sizlere. Şurada L M üç yüz elli sekiz galiba enerji entegremiz diye tahmin ediyorum. Yanılıyorsam arkadaşlar düzeltebilir yorumlarda. Yorumlar açıktır arkadaşlar. Yorumlarda fikir ve görüşlerinizi belirttiğiniz zaman sizden sonra izleyecek olan arkadaşlar da tabii ki yol gösterecektir. Çünkü burada amacımız nedir? Bilgiyi paylaşmak, bilgiyi esirgememek. Yani benim bildiğim doğruysa zaten hep birlikte paylaşmış olacağız. Yanlışsa tabii ki insanız, sürçülisan edebiliriz. Yanlışı düzeltmek, hep birlikte bilgiden faydalanmak. Arkadaşlar burada ayarlarımız söz konusu. Görmüş olduğunuz gibi küçük potansiyometre diyelim biz buna. Metal ama. Gördüğünüz gibi arkadaşlar burada bir tane var. Başka ne var? Şöyle. İkincisi de vardı galiba, yanlış hatırlamıyorsam onu da göstereyim. Şurada da bir tane var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Bu da ikincisi. Ondan sonra dirençler kullanılmış. Bu da transistör ölçer e, kısmı arkadaşlar. E, B, C, F diye artık arka tarafta kalmakta. Arka tarafta aslında gösterilecek bir parça falan yok. Burada dirençlerimiz söz konusu. Gördüğünüz gibi bu da tabii ki ana işlemcimiz. Ekranı kontrol eden. Burada iki adet transistörümüz az önce göstermiştim. Bir tane kondansatör. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Böyle bir devre kullanmış. Tekrar bir transistör burada. Bu arada üstündeki değerler okunuyor mu diye şöyle yakından göstereceğim. C üç diye belirtilmiş arkadaşlar. Şuradaki ise neydi? Bu da C üç mü acaba?
Bu J üç arkadaşlar. Şurada M altı V sanki yazılı. Artı mı V mi tam olarak seçilmiyor. Ondan sonra arkadaşlar gördüğünüz gibi ürün bu. Ürün iç yapısı bu. Yani normalde aslında e, bu başta belirtmiş olduğum modeli aldığınız zaman siz dış e, kaplamasına, dış e, etiketlerine aldanmayın arkadaşlar. Yani aslında hepsi Çin'de üretiliyor. Aynı marka model fabrikadan çıkıyor. Sadece her e, satıcı kendine göre bir renk, bir e, isim yazıyor. Ve ülkemizde tabi ithalatçısı için söylüyorum. Bunu satıyorlar e, farklı isimlerle, farklı model markalarla. Oysa ki tek bir markası var. Kartın üzerinde marka var mı acaba? Modeli var mı? S L D doksan iki sıfır beş A artı belirtilmiş arkadaşlar. iki bin on sekiz yılında üretilmiş, bayağı bir eski üretim. S L D doksan iki sıfır beş A. Bu arada yirmi amper ölçtüğü iddia ediliyor arkadaşlar. yirmi amper olayını test etmedim. E, belirteyim bunu. E, bundan sonraki videoda arkadaşlar sizlerin işinize yarayacağını e, düşündüğüm bir video paylaşacağım. Ürünün içinde biraz bir boşluk e, söz konusu. Bu boşluktan faydalanaraktan e, bu ürünü şarjlı e, hale getireceğim. Sizinle de paylaşacağım. Yani aslında hem e, dokuz voltluk pille çalışacak hem de üç voltluk şarjlı pille çalışacak. Daha sonraki videomu bekleyin. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın, dostça kalın, sevgiyle kalın. Beğenip abone olmayı unutmayın lütfen. Çünkü bu tarz videolar sizlerin desteğiyle varlığını sürdürüyor. Sevgiyle kalın dostlar.